İçki tüketimi cabası. Biliyorsunuz 9 Mart ülkemizde Yeşilay Günü. Bu anlamlı günde vatandaşlarımızı düştükleri bu bataklıktan kurtarmak isteyen ilçemiz Teknik Eğitim Fakültesi'nin çalışkan dekanı İsmail Karacan bir dizi çalışma başlattı. Çalışmasının ilki ise Perşembe akşamı belediye yeni düğün salonunda halka açık yapacağı seminer öncesi döküman toplamaktı. Yani sigara içerek ecele emsallerine göre bir adım önde giden vatandaşlarımızın durumunu gözler önüne sermekti. Bunun için birlikte köylerimize giderek röportajlar yaptık. Teknik Eğitim Fakültemizin dekanı Sayın İsmail Karacan, CBC'nin konuk spikeri oldu ve sigaradan zarar gören vatandaşlarımızla görüştü. Şimdi bu ilginç görüntüleri ekranlarınıza getirmek istiyoruz. Görüntüleri kameraman arkadaşımız Akif Pala görüntüledi. Haydi hep birlikte tiryakiliğin hazin sonunu seyredelim sevgili izleyicilerimiz.
Bugün CBC televizyonunun gönüllü muhabiri olarak çalışıyoruz. Bugünkü konumuz Yeşilay Haftası dolayısıyla sigaranın, içkinin zararlarını gören vatandaşlarla röportaj yapmak. 9 Mart 1995 Salı, Perşembe günü akşamı Yeni Düğün Salonu'nda sigaranın, içkinin ve uyuşturucuların zararları ile ilgili bir konferans tertipledik. Bu konferansa şimdiden sizleri davet ediyoruz. Bu konferansın içerisinde insan vücudunun çalışma sistemini, organlarını tanıtacağız. Daha sonra Doktor Şeref Seven Bey insan vücudunu tanıttıktan sonra sigaranın zararlarını anlatacak. Ve bunlardan korunma çarelerini, bunlardan zararlarından korunmak için neler yapılması gerektiğini anlatacak. Daha sonra kulak burun boğaz mütehassısı Doktor Sayın Tahsin Aslan Bey ağız ve gırtlak kanserine sigaranın tesirini anlatacak. Daha sonra içkinin, alkolün zararlarını Doktor Osman Kırkıl Bey anlatacak. Ve bu anlatılanlardan sonra Simav Müftüsü Sayın Hasan Terim Bey de, hocamız da alkolle ilgili, içkiyle ilgili dinimizin bazı hükümlerini, bazı nasihatları yapacak. Bu arada daha dokümanter olsun diye Simavlı vatandaşlardan sigaradan zarar görmüş, vücudu sakat kalmış, konuşma kabiliyetini kaybetmiş, sesini kaybetmiş, bacaklarını kaybetmiş, kolunu kaybetmiş vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlarla da röportaj yapıp bunları da sizlere göstermek. Dolayısıyla Simav'da yaptığımız çalışmalarda ayda 7 milyar liralık sigara tüketildiğini tespit etmiş bulunmaktayız.
Ayda 1 milyar liraya yakın içki tüketilmekte. Fakat içkiden 7 kat daha fazla sigara tüketilmektedir Simav'da. İlkokul talebeleri, ortaokul talebeleri bile sigara alışkanlığına başlamış durumda. Bu Türkiye için büyük bir felaket olduğu gibi Simav için de büyük bir felakettir. Gençlerimizi bu kötü alışkanlıklardan korumak için biz Teknik Eğitim Fakültesi hocaları olarak bir görev yapalım dedik ve Simavlıları bu konularda aydınlatalım ve bu kötü alışkanlıklardan uzaklaştıralım diye bir kampanya başlattık. Şimdi bu kampanya vesilesiyle Çaysimav köyündeyiz. Çaysimav'da Hasan Bey diye bir vatandaşın burada bu sıkıntıyı çektiğini ben daha önceden araştırmıştım. Şimdi Çaysimav'da Hasan Arslan Bey'di değil mi? Hasan Arslan Bey'in yanındayız. Bu Hasan Arslan Bey amcamız günde 3 paket sigara içiyormuş. Kaç sene içtiniz sigara?
40 sene 40.
40 sene sigara içmiş. Günde 3 paket mi içiyordunuz?
Evet. 3 fakat 3.
Günde 3 paket içmiş ve 40 sene sonra sesini kaybetmiş, gırtlak kanseri olmuş, ses şeyi alınmış. Daha önce geldiğimiz zaman boğazında delik delinmemişti, hiç konuşamıyordu. Şimdi 8 ay önce ikinci bir ameliyat olmuş ve boğazına bir delik delmişler. Oradan gördüğünüz gibi konuşuyor. Nasıl oldu?
Ameliyat oldum. Güzel konuşuyorum şimdi rahatım.
Şimdi rahatsın.
Evet.
Orayı niye kapatıyorsun?
Elimden kapatılıyor. Güzel rahat konuşuyor.
Kapatmadığın zaman konuşamıyor musun?
Konuşamıyor kapatmadığım zaman.
Bir kapatma bakalım nasıl oluyor. Adını söyle. Soyadın ne? Peki askerliği nerede yaptın? Kaç çocuğun var? 2 çocuğum var. Peki ne işle uğraşıyordun? Gördüğünüz gibi ses özelliğini kaybetmiş, ses tellerini kaybetmiş ve çok zor bir durumda. Biz tabii gençlerimizin 3-5 sene, 10 sene sonra bu sigara içen gençlerin gırtlak kanserine uğramamalarını ve kendilerinden daha yaşlı olan bu amcaları gibi hasta olmamaları için kendilerini uyarıyoruz. Peki siz gençlere sigara içmelerini tavsiye eder misiniz?
Ben etmem.
Niye etmiyorsunuz?
Tehlikeli çok. Şimdi sigaranın ben duvarını gördüm ben nefret ediyorum. Kusacağım geliyor kahveye bile gitmiyor.
Ha, kahveye de gitmiyorsun.
Gitmiyor.
Daha önce gidiyor muydun kahveye?
Gidiyor.
Peki kahvede hiç sigara içmeden otursan gene zarar oluyor değil mi?
Oluyor oluyor zaten, öteki içenin yine zarar oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi pasif içici diye bir konu var. Sigara içmediği halde sigara içilen bir ortamda olanların %80'i sigara içmiş gibi yine 4000 tane zehirli maddeden, kanserojen maddelerden etkileniyor. Ve burada Hasan Bey amcamızın da bu konularda şahitlik ettiğini görüyorsunuz. Peki başka tavsiyeleriniz neler?
İçki sigara içmesi.
Gençler mi içmesin?
Evet.
Hiç içmesinler.
Hiç.
Peki ne içsinler? Meyve suyu içsinler.
Meyve. Tek.
Peki bir sigara şimdi mesela bir Marlboro 30 bin lira aşağı yukarı, belki 40 bin liradır.
50 bin lira, 50-55 bin lira Marlboro.
Peki hem 50 bin lira verecekler, içecekler. Ondan sonra da gırtlakları delinecek. Ses telleri gidecek, bacakları kesilecek. Yani bunun bir zevkli tarafı var mı?
Yok yok. Tehlike ölüm ölüm.
Ölüm.
Evet. Belçika'da benim bir arkadaşım vardı. Aa, öldü adam.
Öldü.
Öldü.
Neresini kestiler?
Bacaklarını.
Beyceköy'deki bir vatandaş varmış, arkadaşıymış. Sigara içtiği için damar tıkanıklığından dolayı bacağını kesmişler. Bildiğiniz gibi seyirciler, sayın seyirciler, damar tıkanıklığının %99 sebebi sigara içmedir. Sigara içen kişilerin parmak uçları, ayak parmak uçları kanın normal hareketine engel olduğu için oralarda kangrenler meydana geliyor. Ve daha sonra parmaklar kesiliyor, bilekten kesiliyor, dizden kesiliyor, kalçadan kesiliyor ve çok zor durumda kalıyorlar. Peki başka Simav'da ayda 7 milyar liralık sigara içiliyor, biliyor musun? Bir ayda 7 milyar liralık sigara.
Tehlike bütün bu ya. Vallahi millet hak vermiyor.
Ve Türkiye şimdi dünyada 4. en çok sigara içilen ülke olmuş. Dünyada dördüncüyüz. Güreş müsabakalarına, futbol müsabakalarına gidip 10. 100. olduk diye üzülmeyelim. Sigarada dünya dördüncüsüyüz. Bu bakımdan biraz övünebiliriz. Başka son olarak neler söyleyeceksin?
İçmesin vatandaş, içmesin içkiyi sigarayı. Deli.
Bilhassa sigarayı hiç içmesin.
Hiç hiç.
Peki çoluk çocuğun yanında içsin mi?
Hayır hayır içmesin.
Peki evde sen kimseye sigara içtiriyor musun?
Hayır içmem.
Şimdi orayı aç, ondan sonra gene şöyle bakayım böyle. Burada odada sigara içilmesini müsaade ediyor musun?
Hayır, bakın hiç ses çıkmıyor. Ses gitmiş. Evet, gördüğünüz gibi sayın seyirciler, sigaranın nelere mal olduğunu burada canlı bir şahit olarak biz Perşembe günü akşamki konferansta İngiltere'den filmler getirmişiz. Orada tabii İngiliz hastaların bazı anlattıkları şeyler var. Ben istedim ki bir de Simav'daki vatandaşların görüntüleri olsun. Belki İngiltere'dekiler kanser oluyor da Simav'dakiler olmuyor diye bir yanlış anlama olabilir. Onun için Simav'daki vatandaşları gezeceğiz. Onları da sizlere göstereceğiz. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim hocam. Sağ ol.
Geçmiş olsun size.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Oldu peki. Sayın seyirciler, şimdi Ahmetli köyündeyiz. Ahmetli köyünde de sigaradan zarar görmüş, ameliyat olmuş iki tane hasta var. Şimdi bir hastanın evindeyiz. Geçmiş olsun. İsminiz neydi?
Mehmet Çetin. Sağ ol, sağ ol. Mehmet Çetin.
Mehmet Çetin.
Mehmet Çetin.
Siz günde ne kadar sigara içerdiniz?
Bir paket. Bir paket çay içerdim diye.
Bir paket.
Evet.
Kaç sene içtiniz?
20 sene, 25 sene mi diyor? Heh, 20-25 sene içmiş oldu.
20-25 sene içtiniz.
Çay bıraktı, sonradan çay bıraktı. 5 sene sonra bu hastalık çıktı.
Sigarayı bıraktıktan sonra 5 sene sonra bu hastalık olmuş ve ameliyat olmuş. Peki doktorlar daha önceden bırak demediler mi size?
Bıraktı.
Gene de kurtulamadın.
Kurtalamında. Afyon'da 2 sene bunu doktorlar bırak dedi. He.
O zaman doktorlar dinlemedin.
Dinlemedi bırakma. Bu hali hastalık olacağını bilemiyor bu. Bu hastalık olacağını bilemiyordu.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi doktorlar Afyon'da kendisine sigarayı bırak yoksa gırtlak kanseri olacaksın ve ameliyat olacaksın, gırtlağın alınacak, ses tellerini kaybedeceksin, konuşamayacaksın demişler. Fakat kendisi doktorları dinlememiş, sigara içmeye devam etmiş ve daha sonra gördüğünüz gibi ses tellerini perişan etmiş, gırtlak kanseri olmuş, gırtlağı alınmış ve konuşamaz duruma gelmiş. Peki gençler şimdi gene içiyorlar Simav'da.